Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün kendimizi tanıtma amaçlı bir video çekeceğiz. Bu bizim ilk videomuz. Arkadaşlar biz YouTube kanalı açmak gerçekten çok istiyorduk. Ama karar veremiyorduk. Acaba açsak mı açmasak mı? Bugün ailemizin de onayıyla açmaya karar verdik arkadaşlar. Aranıza katıldık. Bugün sizlerle birlikte bir başlangıç olarak Brawl Stars oynayacağız. Kardeşimle birlikte. Hemen açıyoruz Brawl Stars'ı.
Evet arkadaşlar.
Kardeşim de yanımda arkadaşlar. Arkadaşlar açılması bayağı uzun sürüyor yani. Bu arada arkadaşlar dün biz bir challenge yapmıştık. Böyle şeyi değiştirerek. O yüzden Türkçe'ye çevireceğim İsmini.
Evet.
Dilini pardon. Umarım eğlenirsiniz arkadaşlar ve bize destek olursunuz. Şimdi kardeşimi hemen davet ediyorum. Kardeşimle birlikte çift hesaplaşmaya gireceğiz.
Ve arkadaşlar unutmadan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir de bildirimleri açmak isterseniz açabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar ayrıca katıl butonu da var. Katıl butonuna basarsanız çok seviniriz. Eğer bu aileyi büyütebilirsek gerçekten elimizden geldiğince sizi eğlendirmeye çalışacağız. Hele ki bu sıkıcı zamanlarda.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar benim bir tane savaş kutusu var. Bunu açayım. Arkadaşlar değişik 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 değişik
Bence çıkabilir arkadaşlar. Aa.
bayağı çıkacak gibi oldu. Arkadaşlar değişik değişik oyunlar bulacağız. Eğer çok fazla büyük bir aile olursak böyle bayağı eğleneceğiz arkadaşlar.
Yüzümüzü
Evet şöyle karakterlerimi göstereyim. Hangi karakteri seçeyim bir bakalım.
Croft bence.
Hayır ya, Crow'la çok eksi yiyorum.
Ay 20 rütbe Croft.
Arkadaşlar ben o yüzden Piper'ı seçmeye karar verdim.
Ben de Bibi aldım.
Karşımda Bibi girdi.
Arkadaşlar maçımız başladı. Ben kutuları alayım.
Benim en sevdiğim harita arkadaşlar. Gerçekten bayılıyorum bu haritaya.
Ben de bu haritayı çok seviyorum ve şurada bir tane pen var.
Arkadaşlar böyle karanlık haritayı hiç sevmiyorum. Çok karanlık geliyor.
Ben de açıkçası ve B var. O B ıska geçti arkadaşlar. Vuruyor B yalnız. Fena vuruyor.
Boş ver gel.
Evet arkadaşlar. Şu an Bull öldü.
Sen benim kardeşime mi saldırıyorsun Bibi? B.
B. Anam.
Kaç bence.
Anam.
Ultisini boşuna attı arkadaşlar.
Arkadaşlar El Primo falan geliyor. Biz kaçıyoruz buradan.
Aynen arkadaşlar.
Kaçmak iyi bir şey değil ama bazen tabii gerektiğinde kaçıyoruz yani.
Aa, şurada da bir var ve 5'ler.
Evet, canı azaldığı için belki şey yapabiliriz.
Dur, bulun canı az.
Alabiliriz onu.
Bulun canı az. Bula vur.
Ama yakından vuracak ve bir de saldıracak. Tuna ben öldüm.
Ben de öldüm.
Evet arkadaşlar baya 5.
Arkadaşlar -4'ümüzü yedik.
olduk. Ben -5 yedim.
Ben -4 yerim. Hayır, -4.
Çıkış diyelim.
Arkadaşlar savaş topu yiyeceğiz biz.
Kupam şu an baya 2 kupa sonra normalde.
Ben de 7003 kupaydım. 7000 kupaya, ay 7004 kupaydım.
Tuna onu söylemek zorunda değilsin. Ay.
Savaş topu girelim.
Savaş topu yapalım hemen arkadaşlar.
Ben bul geçeceğim.
Arkadaşlar bu arada video önerileri söylerseniz yorumlarda çok mutlu oluruz gerçekten.
Aynen, ne yapalım, hangi oyunları oynayalım filan.
Evet arkadaşlar bayağı oyun oynayacağız. Ailemiz de büyürse sizin önerilerinize göre oyunları yükleyeceğiz ve oynayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar karşı takım. Ya.
Yani merak etmeyin.
Hop 290 canım var. Şu an ölebilirim ama. Ulti. Adam.
Hoppa. Güm.
Arkadaşlar şu an ablamın canı 4.
Kaçıyorum arkadaşlar şu an.
Ve ben gole gidiyorum.
Ben ölmedim.
Atamadım.
4 canlıyım. Hala 4 canlıyım.
Aynen 4 canım var ha.
Şu an canım o kadar az ki şu an hiç koruyabileceğimi düşünmüyorum gerçekten arkadaşlar.
Ben koyuyorum arkadaşlar. Ama El Primo geldi.
Yine öldüm.
El Primo kötü geldi.
<gasps> Ne yaptı öyle ya?
El Primo pis geldi. Oh. El Primo öldü. Arkadaşlar
Sağ ol pas attığın için Nitacığım.
şu an Nita'nın ayısı öyle bir saldırdı ki. Aa, öldüm.
Ya zıplatmasaydı. <gasps> Tam arkadaşlar gol atıyordum. Ultime bastım ama işlemedi.
Aynen.
Buna gıcık oluyorum yani ultime basıp işlememe.
Tam atıyordu. Arkadaşlar El Primo geliyor önden.
Aha tuttuk.
Tuttum.
Arkadaşlar bu arada hiç fark ettiniz mi bilmiyorum. Bakın.
Anam!
Burada böyle.
Nita attı.
Anam. Tut tut tut. Aa, tut. Tamam. Bayağı iyiydi.
Rosa geldi.
Burada böyle kenarlarda robotlar falan var.
Arkadaşlar bayağı kurtulduk. Bayağı iyi kurtulduk. El Primo geliyor. El Primo Manda gol attı arkadaşlar.
Ya, gol atmasın. Evet arkadaşlar şu an oynuyorum.
Ben gole gidiyorum.
Arkadaşlar o kadar heyecanlıyız ki yani ne diyeceğimizi gerçekten bilemiyoruz.
Hop. Aynen. İlk videomuz arkadaşlar bu arada.
Evet. Aslında arkadaşlar Kartal Prox diye bir video var.
Söylemeyi unuttuysak.
Orada birkaç kere daha gözükmüştük. Yani Brawl Stars'ta.
Aynen. O da bizim arkadaşımızın kanalı.
Evet arkadaşlar onu da destek olabilirsiniz.
İsterseniz.
Tabii bu videoyu izledikten sonra isterseniz. Ve gol yedik. Eksi 8 yedik şu an.
Evet ben Evet hayır ben eksi toplam 10 yedim.
Ay ben de şu an 9 yedim. Arkadaşlar kupam 7400. Aa, çok kupayım.
Bu bayağı kötü oldu.
Bir tane kutum var, açıyorum. Kim geliyor? Gelmedi hiçbir şey. Bonus geldi içeri.
Çift hesaplaşma giriyoruz arkadaşlar. Çift hesaplaşma girmeye karar verdim.
Aynen. Karakter değiştiriyoruz.
Ben Barley gireceğim.
Ben Rico gireyim. Rico'm da 18 rütbe. Yersem 6 falan diyeceğim arkadaşlar.
Hayır 6 yemeyeceğim Tuna.
Yanımızda 3 tane kutu var neredeyse.
Ay ben de arkadaşlar Piper'la oynamaya alışmışım. Uzağa gidiyorum şey yapmak için.
Şurada bir tane Nita mıydı? Birisi vardı. Onu alabilirim ama çok daha önce. Kar var. Dur ben onu uzaktan vururum. Aa, vurdum. Vurdum. Vurdum vurdum. Öldü o. Öldü.
Arkadaşlar bu arada arada çekiliş yapabiliriz. İşte kırtasiye çekilişleri falan. Ben böyle tanıtma videoları çekeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar ölüyorum.
Kalemleri falan. Kalem çekilişleri yapabiliriz ama eğer bu aile büyürse tabii ki.
Arkadaşlar öldüm ben.
Anam öldün mü?
Aynen.
Tabii ki bu aile büyürse çekilişler yapacağız. Çünkü yani eğer abonemiz olmazsa kime vereceğiz?
Yani. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar lütfen. Yani yeni başladık ve bayağı abone olmamızı gerçekten çok istiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Bali'yi aldım ama şu onluk aldım, onu da aldım, aldım.
Hadi. Alırsın. Tamam bekle bekle ben geleyim öyle al. Neyse.
Tamam, öbür 3 tanesini alıyorum.
Tamam hayır.
Sen gel işte alacağım.
Hayır ben alayım ki tam doğduğumda bekle sakın alma. Tamam ben alırım.
Alacağım.
Hem de etkisizim var zaten.
Arkadaşlar ben de 7 yüküm.
Arkadaşlar biz böyle yapıyoruz. Yani ikimizin de yük olsun diye. Umarım birinci oluruz çünkü kaybettiğim 10 şeyde.
Arkadaşlar 10 yük oldu. Ana. Brock da 8'lik arkadaşlar.
Aynen.
Ne yapacağız bilmiyorum ama bence birinci olabiliriz. Hop kaçalım.
O bayağı iyiydi. 3, 2, 1 geldim.
Abla sen gel.
Benim sanırım ultim var ya.
Sen gel, ben burada alacağım.
Ultiyle doğacağım sanırım. Evet. Aynen öyle oldu.
Yes.
Allah. Şu bence Daryl'ı alabiliriz.
Ya ultimi yanlışlıkla attım.
Sen arkadan dönenden sıkıştırayım.
Aldım aldım aldım. Aldım böyle. Aldım.
Hop.
Ve arkadaşlar 9 kupa aldık.
Güm. Birinci oldum.
8 kupa kaybettik ama. Ay 9 kupa kaybettik ama aldık.
Ben 10 kupa kaybettim.
Yıldız jetonunu da aldık.
Çıkıştayım arkadaşlar. Hemen kaç kupa olduğuma bakmam lazım.
Ben 7000 kupa olmuşum yine.
Tamam ben 7502 olmuşum.
Evet ben 7004 olmuşum.
Umarım bugün... Oo, Tuna 3 tane daha şey alabilirsek bir büyük kutum oluyor. Alabiliriz sanırım. Evet alabiliyoruz. Şimdi elmas kapmaca girelim arkadaşlar.
Savaş topu. Savaş topu direkt. Savaş topunda bir gireyim.
O zaman ben de Bull giriyorum. Ben El Primo gireceğim.
Evet.
El Primo ile iyiyim arkadaşlar.
Böyle bizim taktiğimiz var ama.
Sen de Bull girseydin.
Neyse.
Arkadaşlar karşıda da Bibi var.
Aynen arkadaşlar.
O kötü oldu.
Bayağı kötü oldu ama arkadaşlar biz ağır siklet olduğumuz için.
Aynen. Çok kişi ağır siklet. Onlarda da ağır siklet var bir tane.
Var ya, Daryl da öyle bekliyor arkadaşlar. Ben anlamadım şu an bunu.
Ana attı. Arkadaşlar gol attı şu an Bibi.
Hayır, Daryl ne yapıyor ben onu anlamadım arkadaşlar.
Ben Daryl aslında öldürebilirim. Şimdi gittim.
Arkadaşlar bu videomuzun pek uzun olmasını istemiyoruz yani. Bu yüzden bu maçtan sonra bitirelim.
Aynen.
Çünkü sonra siz sıkılırsınız. Biz sizi düşünüyoruz.
Arkadaşlar iki Bibi de sakızını attı şu an. Çok komik bir görüntü oldu ve Daryl öldürdü şu an.
Benim ultim dolmak üzereydi. Hadi. Ve güm.
Ablam da Bibi'yi öldürdü. Ben de Daryl'ı öldüreceğim.
Yalnız karşıyla burası aynı şey. Karşıda kimler var?
Tek El Primo yok karşıda.
Onun yerine kim var?
Mortis.
Mortis.
Arkadaşlar galiba ablam gole gidiyor.
Gidemiyorum. Tuna al. Tuna al. Gol at.
Bu iş bende.
Bitmedi.
Arkadaşlar.
Gole geldiler ve ben daha yeni doğduğum için koruyamayacağım muhtemelen.
Evet.
Korudum.
Arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, çıkardım golü.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Belki günde 2 video gelebilir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz gerçekten sizin bizi sevmenizi istiyoruz. Biz de sizi çok seviyoruz. Arkadaşlar yani çok fazla abone olursak gerçekten çok seviniriz.
Arkadaşlar ve son golü atıyorlar galiba. Evet. Atmadılar ve attılar.
Evet arkadaşlar.
Bu maçımızı da kaybettik ve
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
şu ana kadar
Bizi desteklerseniz gerçekten çok mutlu oluruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.